Merhaba abi.
Nereye gitti? Gel.
3 dönem belediye başkanı adaylığını yaptı. Milletvekili belediye başkanlığı yaptı. 2 dönem Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeliğini yaptı. 2 dönemde il başkanlığı yaparak siyasetin tecrübeli idollerinden biri. Belki buraya bile girse burada birkaç kişiyi ismiyle ifade edecek kadar bölge insanını tanıyan, bölgenin dertlerini, sıkıntılarını ve sorunlarını bilen bir siyasetçi. Biz seçmen olarak genel merkezlere ve genel başkanlara ulaşma şansımız yok. Bizim siyasetimiz bizim bölgeden seçtiğimiz insanlar, ulaşabileceğimiz kişiler, kendimizden gördüğümüz, temas edebileceğimiz insanlardır. İşte Cemal Başkan da kendini yıllardır bu işte ispat etmiş olan bir karakter. Burnumuzun dibinde Filyos'ta bir doğalgaz çıktı. Biliyorsunuz bu da Abdülhamit Han döneminden 100 yıl öncesinin bir hikayesi Filyos. Orada bir enerji üssü olma hayalini 100 yıldır hükümetimiz ve bu ülkeyi yönetenler hep düşünmüşler. Ama maalesef bu döneme denk geldi. Orada 20 milyon ton kapasiteli bir liman yapılmıştı. Liman ve liman arkasındaki arazi üzerindeki birçok fabrikalar kurulacak. Bölgenin işsizlik sorunu çözülecek diye merak ederken bir doğa zenginliğiyle kavuştuk. Bir doğalgaz çıktı. Allah'ın hikmeti. Zor sancılı bir coğrafyada günde 10 milyon metreküp doğalgaz neredeyse bir ay sonra falan Allah'ın izniyle karayla buluşacak. Boru hatlarını falan döşediler. Artık son bağlantıları yapılıyor. Geri planda da bu gazın işleme tesisleri kuruldu. Şu anda onlar da çalışmalarına devam ediyorlar. Bir, bir buçuk ay sonra gaz buluşacak. Bu ülkedeki konutlarımızın ihtiyacı olan gazı temin edecek kapasiteli bir liman. Daha doğrusu doğalgaz sondajı. Tabii bu arada da geri plandaki çalışmaların şekli değişti. Bu şu anda Türk petrollerine devredildi bu liman. İnşallah bundan sonra birçok istimlaklar yapılıyor. Geri planda yine işte bu doğalgaz boru hatlarında kullanılan çelik boruların iç ve dış izolasyonu ile ilgili bir fabrikanın, bu doğalgaz hatlarında kullanılan tesisatlardaki döküm vanaların yapıldığı fabrikaların benzeri birçok fabrika. Bir de doğalgazın işlendikten sonra artıklarından azottan oluşan gübre fabrikası. Şu anda Türkiye'nin en büyük fabrikalarından birini orada yine inşa edecekler. Ve şehrin imar planıyla şehri büyüterek Filyos'ta çalışacak olan 10 bin, 12 bin insanın yaşam mahalli Bartın olsun diyerek Bartın'da ekonomik seviyesine göre insanların yaşayabileceği, kimine göre villaların, kimine göre de işte çok yüksek katlı konutların inşa edilebileceği alanlar yarattı. Bunlardan bir tanesi 1200 kişinin çalışacağı Dubai'li Afgan asıllı bir iş adamına ait Kayseri'de de bir fabrikası var. Oraya Kastamonu entegre tesislerinin bir benzerini yapmak istiyor. 1200 kişinin çalışacağı. Şu anda zemin iyileştirmeleri dedikleri bu kısmı yapıyorlar. Zeminin kalitesini artırıyorlar. Çimento basıyorlar.
İnşallah birkaç sene içerisinde o fabrika orada yükselecek. Biz ara ara İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da 100 bin Bartınlı var. 32 tane dernek var. 23 tanesi çok aktif. Gittiğimiz dönemlerde oradaki arkadaşlarımızı ve derneklerimiz vesilesiyle ziyaret ediyoruz. Ta Kapaklı'ya kadar gittiler. Oralardaki insanlar zengin olmak için gitmedi. Herkes doğduğu topraklarda doyamadığı için bir avuç lokma dünya menfaati hesabı için gittiler. Şimdi çok önce gidenlerin biraz durumları iyi. Yani İstanbul'a ilk gidenlerde birkaç daire sahibi olanlar, işte çünkü tasarrufluymuş eski nesil. Gençlere benzemiyor. Hesaplıymış, tutumluymuş, az yemiş, giymemiş, adam yememiş, yedirmemiş ama çocuklarına bakmış. Bir iki daire sahibi olma. Yeni nesil öyle değil. Şimdi yeni nesilini aldık bu saatten sonra İstanbul gibi bir şehirde hayat mücadelesini sürdürmesi mümkün değil. Hayat pahalandı malum. İşte artan zamlar, kiralar falan geçim dertleri başladı. O çocuklarımızı bu ata dede ocaklarına geri getirmemiz için bu fırsatlar doğdu bize. İşte bizim hayalimiz, hedefimiz bu genç kardeşlerimizi buraya nasıl geri getirebiliriz? Doğduğu topraklara tekrar nasıl doydurabiliriz? Meselemiz bizim bu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin görevi burada başlıyor. Biz burada devreye giriyoruz. Evet, bu doğruları bir kenara bırakmamız gerekiyor. Çünkü niye? Pireye kızıp yorgan yakmamamız için. Devletin âli menfaatleri dediğimiz bir şeyler var abiler. Devletin âli menfaatleri. Devletin bekası ve varlığının mücadelesinin devamlılığı. İşte bunlar Filyos'taki gibi kazanımlarımız.
Ha, konuşuyoruz. Ha, geldi.
Biliyorsunuz bundan bir ay önce açıkladı Cumhurbaşkanı, Gabar Dağı'nda 12 milyar dolar petrol. Türkiye'nin tabiri caizse birçok bölgesinde petrol ve doğalgaz fışkırıyor desek abartmamış oluruz. Peki bu bugün mü çıktı? Hayır. Bu dün yok muydu? Ondan önce yok muydu? 20 yıl önce, 50 yıl önce yok muydu? Bunlar hep vardı zaten. Ama maalesef o günkü şartlarda almış olduğumuz 1950 yıllardaki yardımlar ve Marshall yardımları, bizim bağımlılığımız, para alan emir alır anlayışıyla birilerinin projesi gereği bize bunları çıkarttırmamışlar. Biz çıkartamamışız, onlar da bizim adımıza çıkartmamış. Rekoltesi düşük, kalitesi düşük demiş. Belki buralarda bile yaşlı abiler hep bilirler. Buralarda sondajlar yapmışlar. Bir şeyler bulmuşlar ama betonlamışlar. Hep öyle der. Samanı basıyorlarmış, kapatıyorlarmış. Buluyorlarmış. Belki boraks buldu, belki kömür buldu, belki petrol buldu, belki doğalgaz buldu, belki altın buldu. Yani ama yerin altındaki her şey zenginliğimiz bizim. Bu zenginliklerimizi yeraltı haritasını yaparken bize sahip olup çıkartamasınlar ve güçlenemesinler diye bunları kapatmışlar. İşte şimdi şu anda 2016 sonrasındaki Türkiye'de devlet aklı dediğimiz akıl girdi. Bakın şu anda bu ülkeyi devlet aklı yönetiyor. Ve devlet aklı şu anda bu ülkeyi inanın doğru yönetiyor. Bakın inanın doğru yönetiyor. Bu kadar büyük paralar kazanılacak ki bu zenginliklerden bu ülke güçlü olacak. Tabii bu parayı bizim kazanmamızı istemiyorlar.
Kim istemiyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlenmesin, dünyanın enerji politikaları değişlenmesin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüketici olsun. 83-84 milyon nüfusuyla bol bol para harcasınlar. Borçlansınlar, para harcasınlar. Borçlansınlar, para harcasınlar. Bize istedikleri model bu. Bizden istedikleri şey borçlanmamız ve sadece tüketici olmamız. Ama şimdi silkinip kendimize geldik. Artık birilerine yeter dedi bu millet. Bakın görüyorsunuz, dünyanın gıptayla baktığı bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var artık. Ve kazandıklarımız bizim bu ülkeyi ayakta tutacak çok büyük zenginlikler. Mesela örnek vermek için söylüyorum zenginliği. 2023 yılında Cumhur İttifakı'nı yaşatmakla ilgili yollardayız. Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a destek ama aşağıda Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy istiyoruz sizden. Çünkü biz bu ülkeyi kim yönetirse yönetsin, devlet sıkıntıya girdiği anda devletin yanında olabilmeyi başarmış tek siyasi partiyiz. Pazarlıksız, bakanlık istemeden, genel müdürlük istemeden, kadrolaşma istemeden tabelasının ışıklarını söndürmüş, sadece devlet ve millet bekası demiş tek iradeyiz. Ondan dolayı diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi düşünemiyoruz. Bu dönem bizlere değerlendirin. Bakın bu ülkenin bu siyasi partiye ihtiyacı var. Millet iradesi kim yönetirse yönetirsin ülkeyi ama MHP'siz bir meclis maalesef çok tehlikeli. Çünkü namerde muhtaç ediyorsunuz bu ülkeyi yönetenleri. HDP'ye bir dönem muhtaç olduk. Muhtaç olunca ne oldu gördünüz. TC'mizi kaldırdı, andımızı kaldırdı, her yere Kürtçe tabelalar, Türkiye'yi bölmekle ilgili hesapları tutuyor. Şimdi 40 yıldır terörle sınadılar bizi. İki yakaları bir araya gelmesin. Her sene bunlar hükümet değiştirsinler. Parlamenter sistemdeki gibi 6 yılda 7 hükümet değişti. Dünya işine bakarken biz birbirimizle uğraştık. Hiç kaldık aya, millet gitti aya. Ama şimdi artık bir fırsat yakalandı. Bu fırsatımızı elimizden kaçırmamamız lazım. 550 milyar dolar ödenemez dediğimiz <clears throat> para var. Ama bir tarafta da terörde 2,5 trilyon para harcamışız. 5 katı para. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıllık kayıplarımız var. Ama Irak gibi üçe bölünmek de var. Ölenin Müslüman, öldürülenin Müslüman olduğu Irak üçe bölündü. 1,5 milyon insan öldü. Zenginlikleri başkaları sömürüyor. O zengin toprakların fakir bekçisi oldu hepsi şimdi. Şimdi Suriye, gördüğünüz burnumuzun dibinde zengin bir ülkeydi Suriye. Hiç kimseyle problemi yoktu. O kadar huzurluydu ki o zaman ülkemizi yönetenler sınırları bile kaldırmıştı. İki arkadaş, iki kardeş ülke arasında, dost ülke arasında sınır bile olmaz diyerek ona güvenerek kaldırmıştı. Ama bir gecede yandı. Bir gecede yaktılar.
Ukrayna'yı düşünün işte şimdi örneklerimiz var. Onun için bize de diyoruz ki bundan kötü yönetilebilir. Mesela Ukrayna dünya siyaset tarihinde 1956 %56, evet Tayyip Erdoğan %56 ile seçilmişti. Bir de Zelenski denen Ukrayna'yı yöneten %70 ile seçildi. Batı'da devletler 30 ile 35 ile seçilemiyor. Hani ne Rusya imar edebilir, ne Ukrayna kendisini yeniden imar edebilir, ne de Batı Ukrayna'yı eski haline getirebilir. Ukrayna gitti. Yazık ettiler canım, o çalışkan, hiç kimseyle problemleri olmayan, değil mi? Karadeniz'in ötesinde güzel insanların yaşadığı bir ülke. Hiç kimseye sıkıntısı olmayan bir ülkeydi. Yaktılar, yıktılar. İşte bize de diyecekler, bundan kötü yönetilemez diye. Bakın beterin beteri var. Beterin beteri var. Onun için işte biz o geçmişteki sıkıntılarla yaralarımızı deşecek olanlara bir dönem daha sabır diyelim. Bir dönem daha sabır. Siyasi görüşleriniz ne olursa olsun. CHP'li olabilirsiniz, Saadet Partili olabilirsiniz. İyisi devası gelecekli, AK Partilisi, CHP, MHP'lisi. Ne olursanız olun ama bir dönem Allah rızası için. Siyasetinize mola verin. Devlet ve millet bekası için Cumhur İttifakı ile birlikte hareket edelim. 2028'den sonra herkes kendi siyasi partisine dönsün. Güçlü Türkiye'de kim isterse o yönetsin bu ülkeyi. Ama güçlü Türkiye'de. Onun için sizden ricamız kafamızı karıştırmak isteyenlere fırsat vermeyin. Etrafımızı sardılar. Bakın Irak'ta Amerikan üsleri var. Suriye'de Amerikan üsleri var. Güney Kıbrıs'ta Amerikan üssü var. Ukrayna'da boşalan yere Amerikan üssü yerleşiyor. Biz kendi bulunduğumuz coğrafyanın bedelini ödüyoruz. Bize ödettiriyorlar. İşte biz gençlerimize güçlü bir ülke teslim etmek istiyoruz. Hepinizin torunları var. Ben dedim ki mesela hep öyle derdim. Geldik 60 yaşına, Allah sıralı ömür verirse 15 sene daha yaşar geçer. Bu ülke varlığını muhafaza eder. Bizim zeki çocuklarımız, bizim evlatlarımız çok zeki. Dünyayla gıptayla baktığı ve peşlerinde oldukları, imrenerek eline geçirmek oldukları, geçirmek durumunda oldukları bir nesle sahip bu millet. Binlerde de bunu ifade etmeyelim. Biz de gittiğimiz yerde ifade etmeyelim.
Cemal Akın milletvekili adayım.
Adayı. Alo dediğinizde sizden içinizden biri. Aynı kültürde yaşamış, fakir bir ailenin evladı olarak başlamış hayatına, 40 yıldır siyasetin içinde tecrübeli. Bugün seçilsin, pazartesi günü gittiğinde Ankara'ya bürokrasiyi çalıştıracak kadar tecrübesi. Onun için sizlerden ricamız destekleyin. O sizinden, siz onun olun. Partisel düşünmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden olan değerli bir ailenin değerli bir evladı olan sayın vekilimiz maalesef Bartın ölçeğinde siyaseti yapamadı. Yani iyi günde yok, kötü günde yok.
Hastalıkta yok, elemde yok, kederde yok, hiç yok. Bartın siyaseti küçük bir siyaset. O üst düzey yaptığı için biz bir milletvekili hakkımız burada bedava gitti. Nüfus projeksiyonuna göre iki vekil hakkımız vardı zaten. 600 vekilden ikisi bizdeydi. Bir Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, iktidarın, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin. İşte biz Allah nasip ederse Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de çok oy boşa gidiyor. 56 bin civarında oyları var. 35-36 bin ile seçiliyor. Geri kalan 15-20 bin oy çöpe gidiyor. Ona da yazık oluyor açıkçası. Biz de diyoruz ki millet iradesi meclise yansısın. İki tane milletvekili olsun ittifaktan. Kol kola, omuz omuza beraber çalışıp devletimizin imkanlarını bu bölgeye yansıtabildiğimiz kadar yansıtalım. Bundan sonra zaten hukuka dayalı bir hükümet şekli değişecek yani inşallah. O zaman siyasi gücümüz olacak. Sizler için onları değerlendiririz.
Aynen öyle. Ana biz yerin dibine girdik oraya. Ya diyorum aynen abi hakikaten. Ya olsun diyor, bir tek sen değil mi? Herkes yapacak dedi.
İsmini öyle koymuşlar. Anneler.
Ulus'tan Efe'ler, Fehmiler, bütün ulus, bak hilafsız söylüyorum. Bütün ulus bana sahip çıktı.
Partiye karşı ya.
Bakın partiye karşı. Seçimi kaybettiğimizde
Üzülmedik ki biz.
Elimizden aldık. Öyle abi vallahi.
O çalışmaya göre üzülmedik ya.
Hadi görüşürüz. Yarın için haberleşeceksin. Tamam oldu. Cenaze var.